Bismillahirrahmanirrahim. Babam biliyorsunuz Hacı Mustafa Doğru'nun oğlu olarak Paşa Ziya, Şadan abi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuran kişinin bir oğlu olarak babamın bana emanet ettiği şanlı bayrağımızı zirveye çıkarmak için, dikmek için buradayım. Dolayısıyla ben yuvama döndüm. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Bursa 2. bölgeden milletvekili adaylığımı koydum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun hepimizin.
Amin.
İnşallah bundan sonra şanlı bayrağımızı zirveye dikeceğiz. Cennet vatanımızı dünyanın en güçlü süper gücü yapma yolunda var gücümüzle gece gündüz çalışacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Bacılarım, kardeşlerim, abilerim. Bu yolda yarın başkanımdan da rica ediyorum. Yarından itibaren mübarek pazartesi günü sevgililer sevgilisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı şereflendirdiği bir günde bize durmak yok. Yola devam. Zirveye çıkıncaya kadar. Allah'ın izniyle yarından itibaren bütün abilerimden, kardeşlerimden, bacılarımdan, ablalarımdan bu yolda tam gaz çalışmaları istiyorum. Çalınmadık kapı, fethedilmedik gönül bırakmayacağız.
İnşallah.
Biz asil, aziz, necip milletiz. Sevgililer sevgilisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne, sevgisine nail olmuş milletiz. Bize durmak yakışmaz. Daima zirveye tırmanacağız Allah'ın izniyle. Ben de bundan dolayı Milliyetçi Hareket Parti'nin bir milletvekili olarak kapım 7/24 asil milletimin sonuna kadar açık olacaktır. Vatan haini olmayan, benim cennet vatanımın sevdalısı, asil milletimin sevdalısı, şehit kanıyla sulanmış şanlı bayrağımın aşıkları benim başımın tacıdır. Kayıboyu neferi olarak bu sözlerim Kayıboyu'nun er sözüdür. Allah'ın izniyle bundan sonra son nefesime kadar vatanım için var gücümle çalışacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Allah yolunu